Çok güzel bir sorum var şimdi. Bir estetik operasyonu hediye etmek istesen ne hediye edersin?
Ya tabii mesleğimin e, ilk gereği ben burun hediye ederim.
Ben ne hediye ederim? Bir düşünelim mi birlikte? Şimdi ne hediye ederim diye düşünüyorum. Senin gibi bir danışanım olsa, böyle göbekli olsa Vanquish Me'ye sokabilirim onu. Vanquish çünkü yatarak tam senin de istediğin gibi yağları kalıcı olarak eritiyor ve ameliyatsız liposuction diye geçiyor biliyorsun. Vanquish Me'yi hediye edebilirim. Ama senin memelerin de var mesela. <laughs> Memelerin içinde Exilis cihazım var biliyorsun. Muhteşem saten vücut germe.
Hedef kitle ben miydim ya?
<laughs> Aşkım benim hedef kitlem her zaman sensin biliyorsun ki. <laughs> Tabii ki başkalarına da yani başkalarının ihtiyacı var ama senden ilerlediğimde şimdi yanımda olduğun için diyorum. Memelerin için bu neydi o ameliyatın adı? Meme.
Jinekomasti.
Jinekomasti etkisi yapan Exilis cihazıyla saten vücut germe yapabilirim. Güzelce yağlarını eritebilirim diye düşünüyorum. Sen olsan ne istersin? Peki bana söyle. Şimdi bir danışan olarak geldiğinde benden ne istersin?
Vallahi bu kadar geniş bir seçenek ağı içerisinde tercih etmek zor tabii ama kişisel olarak herkesin ne ihtiyacı varsa aslında. Dediğin gibi
Sen Ahmet Berber olarak geldin diyelim ki ben sana bir şey hediye edeceğim orada. Ne hediye etmemi istersin? Çünkü ben karar veremiyorum hepsi muhteşem olduğu için. Ya benim aklımda bir şey var sana ama
ya ben kuş mudur?
Vankuş mu? <laughs> Kesinlikle. Çünkü ağrısız, acısız sadece yarım saat gelip yatıyorsunuz ve yağlarınızı tamamen eritiyor ve kalıcı bir etki veriyor Vanquish Me. O zaman karar verdik. Sen Bruno Bayat hediye ediyorsun, ben Vanquish Me hediye ediyorum.
Tamam.
Ne dersiniz? Yorumlara yazın siz de. Ne hediye etsek acaba? Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz.